Değerli Fenerbahçe TV izleyenleri, sevgili dostlar, Analiz Fenerbahçe programımızın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Fenerbahçe bildiğiniz gibi Avusturya Viyen'i eledi geçti. İki maçta da çok net bir performans koydu ortaya ve tabii ki bu maçların verilerini sizlere aktaracağız. Ama sıradaki rakibimiz Konyaspor olacak. Fenerbahçe normalde deplasmanda oynanması gereken maçta Konyaspor'a konuk olacak diyecektim. Ama maç Eskişehir'de oynanacak Konya stadındaki çalışmalar sebebiyle. Ben de maçta olacağım. Gelen taraftarımız da orada olmaktan büyük mutluluk duyacağım. Ve bu içerikte de Fenerbahçe'yi Konyaspor karşısında neler bekliyor? Henüz ligde gol yememiş Konyaspor'a karşı ligde en çok gol atan Fenerbahçe'nin iki farklı takımın mücadelesinde bize nasıl bir futbol vaat ediliyor? Bunları anlatmaya çalışacağız sizlere. Hepiniz içeriğimize hoş geldiniz efendim. İçeriğimize 2-0'lık Avusturya Viyen dönüşü, kendi sahamızdaki 4-1'lik tekrar Avusturya Viyen galibiyetinde verilerini anlatarak başlayacağız tabii ki. Fenerbahçe'de tam anlamıyla Türkler gecesiydi. İrfan Can'ın şovu vardı, o bambaşka. İrfan Can'ı muhakkak anlatırız zaten bu içerikte ama Fenerbahçe rotasyonu da kullandığı maçta sahadan net bir galibiyet aldı. Aslında kalede Altay vardı. Üçlü savunmada Perez, ortada bu sefer Gustavo'yu gördük. Gustavo forma şansı buldu. Sağ stoperde yine Lemos vardı Fenerbahçe'de. Sol önde dörtlünün 3-4-3'ün sol tarafında Alioski oynarken sağ tarafında biz Osayi Samuel'i gördük. Ortada İsmail Yüksek ve Crespo'yu gördük ki İsmail Yüksek'e de ilk golü çok yakıştı. Zaten hem Alioski hem İrfan Can maç öncesi konuşmalarında İsmail Yüksek'in gol bulacağına dair açıklamalarda bulunduklarını da söylemişlerdi ona. Ona da iyi bir motivasyon oldu. Her ne kadar rakip savunmaya da çarpsa da İsmail'in yüzünde o gol sevincini görmek, Fenerbahçe hırsını görmek bizleri net bir şekilde mutlu etti. Diğer yandan ön tarafta Rossi ve İrfan Can vardı ki İrfan Can merhabalar ben de buradayım oyununu sahaya koydu. Artık İrfan Can'ın da ilk 11 için ciddi bir aday olduğunu görüyoruz sakatlık dönüşü. Fenerbahçe'nin elindeki kadro kalitesi de çoğalıyor. Sonradan oyuna giren oyunculara bakıyorsunuz bu maç özelinde Mert Hakan giriyor. Mert Hakan da elinden geleni yapmaya çalışıyor ki müthiş bir gol attı. Yani İrfan Can'ın golü mükemmel bir goldü, ikinci golü, ama Mert Hakan'ın golünün şanssızlığı onun üstüne denk gelmesi oldu. Yoksa Mert Hakan'ın da hem kaptığı top, yaptığı pres sonrası ki bildiğiniz gibi Jesus'un asıl istediği olay 3. bölgede rakibe bu presin yapılması ve rakibin muhtemel kaptıracağı toplarla rakibin dengesiz yakalanması. Mert Hakan dümdüz Jesus ne istiyorsa onu yaptı. Gitti, bastı, topu kaptı ve düzgün bir şutla farkı 3'e çıkaran golü attı. Onun dışında diğer oyuna giren oyunculara bakıyorsunuz. Arda, Szalai, Valencia, Emre Mor gibi isimler geldi oyuna. Fenerbahçe'nin sadece çok oyuncularına çok denk yedek oyuncuları da var ve bu Jesus'un elini ciddi anlamda rahatlatıyor. Çünkü ya Dünya Kupası sebebiyle dar bir fikstüre girecek bu sene bütün oynanan liglerde takımlar ve Fenerbahçe'de neredeyse Avrupa Ligi'nde gruplar da belli oldu şimdi. Fenerbahçe'nin grup aşamasını bambaşka bir programda konuşuruz ama 3 günde maç oynayacağı bir periyot var. Bu noktada Fenerbahçe'nin elinde 12-13 oyuncu değil, çok iyi belki de 20-22 oyuncuya ihtiyacı olması gerekiyor. Jesus'un basın toplantılarında da zaten bunu görüyoruz.
Formda olan 20-22 oyuncuya çıkartırsa Fenerbahçe bu süreçten en az zararla çıkabilecek durumda ve şu an baktığımızda Mert Hakan gibi, İrfan Can gibi eklemelerin de bu rotasyona katılmasıyla beraber Fenerbahçe oynadığı futbolla gelecek vadeden ve rakiplerine korku veren bir yapıya sahip oluyor. Mesela Avusturya Viyana maçına bakalım. Fenerbahçe rakipten kadro kalitesi olarak gerçekten çok üstteydi. Rotasyon kullandığı maçta, sakatlıktan yeni dönen oyuncuları kullandığı maçta dahi iç sahada 4 gol bulabildi ve sahada açıkça fark yarattı. Ama maçın istatistiklerine baktığımızda aslında Fenerbahçe'nin çok daha fazla gol atabileceğini görüyoruz. Yani 4 gol attığı bir maçta bile Fenerbahçe'nin bunu dedirtebilmesi çok değerli. Mesela Avusturya Viyana karşısında diğer maçların aksine Fenerbahçe 5 kilit pas denerken hiç isabet sağlayamadı. Yani bazen işler yolunda gitmez. Fenerbahçe'de kilit paslar yerini tutmaz ama B ve C senaryolarıyla yine Jesus üretebiliyor işin skor anlamında. İşin defans kısmında çok saçma bir gol yedi Fenerbahçe. Taçtan üst üste gelen hatalar silsilesiyle saçma bir gol yedi ilk yarının uzatma dakikalarında. Bunu ayırıyorum ama işin hücumdaki performansı sizi defansta da zorlayacak rakiplere karşı defans performansı olarak döndüğünde Fenerbahçe çok şey vaat eden bir takım. Avusturya Viyen'e bakıyorsunuz. Maçta 6 orta denemişler, 0 isabet. Bu ciddi anlamda havadan hakimiyet sağladığını gösteriyor Fenerbahçe'nin. Öteki tarafta ya Fenerbahçe'de de isabetli kilit pas yapamadığı, 10 orta açıp sadece ikisinde isabet sağlayabildiği bir maçta 4 gol bulmuş. Ki Fenerbahçe mesela 4 golden fazla atabilir miydi? Vitesi bir iki tık daha yükselse rahatça yine 5-6'ya gidebilecek maçlardan birine sahne olabilirdi Avusturya Viyana maçı. Önemli kısım bu. Mesela Konyaspor maçı bu yüzden Fenerbahçe adına çok önemli sınav olacak. Neden? Konyaspor sezonu çok erken açtı. Bate Borisov elemeleri gerçekten büyük işti. Çok iyi oynadılar o seriyi. Sonrasındaki Vaduz'a elenme tam bir hayal kırıklığıydı. Vaduz sonrasında gruplara da kalacak performans sergiledi ama Konyaspor'un bence daha iyi olduğu bir takımdı Vaduz. Lige de iyi başladılar. Ligde henüz gol yemediler. Her ne kadar 3 maçı sonunda bir galibiyet, 2 beraberlikleri olsa da şu an ligde gol yemeyen tek takım konumunda Konyaspor. Aslında Jesus'un hücum hattında deneyebilmesi için çok güzel bir maç bizleri bekliyor Konyaspor'a karşı. İlhan Palut'un geçtiğimiz yıldan bu yana oturmuş bir defans sistemi var. Bu sistemden Skubic ayrılmasına rağmen, Ahmet Çalık'ın vefatına rağmen tekrar ailesine başsağlığı dileyelim. Diğer oyuncularla bu sistemi bozmamış. Kaleciyle savunma arasındaki bağı sadece değil, orta saha savunma forvet olarak yani tüm takımca takım savunmasını çok düzgün yapan bir yapı yaratmış bir hoca İlhan Palut. Jesus'un muhtemel planları olacaktır. Basın toplantılarında aslında bize bunların alt başlıklarını veriyor. Rakibe göre ilk 11 çıkartıyor. Rakibe göre taktik planı yapıyor Jesus. Mesela Konyaspor'a karşı üçlü mü oynar, dörtlü mü oynar ben bilemiyorum. Jesus'un vardır bir planı diyorum.
İlhan Palut'un da bunu bilmeyecek olması, yani Fenerbahçe antrenörünün rakibe göre hazırlanıyor olması şu an Fenerbahçe tarafındaki en büyük avantaj. Gelen oyunculara bakıyorsunuz, sakatlıktan dönecek oyunculara bakıyorsunuz. Sahaya çıkmamış bir Pedro var. Hala King'in mesela 2-3 maç oynamadıktan sonra dönüşte yine aynı performansı vereceğinin, takıma tekrardan dahil olacağının ihtimali var. İrfan Can geri döndü, gollerle döndü, asistle döndü. Mert Hakan artık rotasyonda. Jesus'un elinde kartlar var. Hangi kartları Konyaspor karşısında sahaya sürebilir? Biraz da buraya gelelim. Konyaspor'un analizine yavaştan başlayalım isterseniz. Konyaspor Lig'e Ankaragücü ve Başakşehir beraberlikleri sonrası İstanbulspor galibiyetiyle devam ediyor şu an. İstanbulspor şu an lige pek alışamadı. Kadro kalitesi bakımından da ligin bir tık bence altında yer alıyorlar. İlk iki maçta skor sıkıntısı çekmişti aslında Konyaspor. İşin hücum kısmında şimdi Sokol Çikalişi'yi de gönderdiler. Hala bence bir forvet beklentisi var oradaki, gerekiyor Konyaspor'a. Bence Avrupa'dan elenmelerinin de ana sebeplerinden biri işin hücum kısmında net bir forvet oyuncuların olmamasıydı. Bunu ayırıyorum. İstanbulspor karşısında net bir oyuna 4-0 galip geldiler. Aslında işin defans kısmını iyi yapıyorlar ama hücum kısmında yaratıcılık anlamında sıkıntılar yaşayabilen bir takım Konyaspor. İsterseniz muhtemel 11'inden de bahsedeyim size. Kalede Sehic oynayacaktır. Sağ bekte Skupic'in ayrılığı sonrası Ahmet Oğuz'la, ligi tanıyan bir sağ beke gidip Ahmet Oğuz'la devam ediyorlar. Solda benim çok beğendiğim Guilherme var. Guilherme ligin hem defans kısmında hem işin atak kısmında yer alan, işin birçok meziyetini ortak alanda değerlendirebilen bir oyuncu ki çok beğendiğim, tekrar dile getireyim bir oyuncu. Orta ikili de Adil'in yanına Calvo'yu aldılar. Calvo da bence iyi bir stoper. İyi alıştı İlhan Palut'un sistemine ve sanki 40 yıllık Konyalı gibi oynuyor şu an, Konyasporlu gibi. Onların önünde Hadziahmetovic yer alıyor. Ona da Avrupa'dan çok teklifler gelmişti. Ligin underrated diye tabir ettiğimiz, hak ettiği kadar övülmeyen olarak çevirebilirim bunu. O tarz bir oyuncu Hadziahmetovic. İşin bütün orta sahadaki istatistik işini, top kapma, top kesme işini tertemiz yapan bir oyuncu. Onların önünde üçlü bir ekiple oynuyor İlhan Palut. Sağda Muriç, yeni transferleri ki lige damga vurma ihtimali yüksek bir isim. Solda Bytyqi, önlerinde de İstanbulspor maçındaki gibi Enri Çekici'nin oynamasını bekliyorum. Enri Çekici'nin dış şutlarına dikkat demem gerekiyor burada. Çünkü kaleyi gördüğünde vurmaktan çekinmeyen bir oyuncu. Fenerbahçe savunması da Arroyo ile veya Crespo ile veya İsmail Yüksek'le oynadığı takdirde orada orta sahada savunmanın önünde kim oynayacaksa Enri Çekici'nin şutlarına muhakkak dikkat etmesi gereken bir mücadele bizleri bekliyor. Geriden oyun kurduğunda Guilherme tarafından Guilherme Bytyqi tarafı, sol tarafı ciddi anlamda işliyor Konyaspor'un. Robert Muriç tarafını daha çok kontrataklarda kullanıyorlar. Muriç'in çizgiye inip ortaya açtığı toplarda da çift forvet olarak görevlendirilen, arkada daha ikinci forvet gibi oynuyor Pavicic. O da yeni transfer. Onun önünde Muhammed Demir oynuyor. Onu da Gaziantep'ten hatırlayacaksınız. Muhammed Demir açılan ortalarla özellikle altı pas önünde şut imkanı bulundurmaya çalışıyor İlhan Palut Muhammed Demir'i ama hala net bir forvet transferinin gerektiğini düşünen taraftayım ben.
Bu noktada İlhan Palut Fenerbahçe'ye karşı sürpriz yapabilir mi? Biraz da bunu konuşalım. Çünkü Fenerbahçe'ye karşı geçtiğimiz maçlarda, geçtiğimiz sezonlarda oynadığı maçlarda sürpriz yapabilen bir hocaydı. Pavicic, Muhammed Demir hattını oynatmayabilir. Çift forveti Fenerbahçe'ye karşı riskli görüp 4-2-3-1'e dönebilir İlhan Palut. Bu noktada Hadziahmetovic'in yanına Soner'i çekebilir. Hem yerli oyuncu olması hem de onun da uzaktan şut tehdidi olması sebebiyle Soner onların önünde Enri Çekici'yi oynatabilir. Bu senaryoda Bytyqi diğer taraftayken, soldayken sağ Muriç'i belki yedek bırakıp Mihalak da ile de başlayabilir. Mihalak da işin kontratak tarafını çok iyi yapan bir oyuncu ve yani Fenerbahçe'ye karşı ben aslında ikinci yarıda Mihalak'ı sokabilir. Maçı Muriç'le başlayabilir diye düşünüyorum ama Mihalak'ı ilk 11'de de görmek beni şaşırtmaz. Jesus topu önde oynayacaktır ve İlhan Palut onu kontrataklarla vurmaya çalışacaktır ki Mihalak bu işleri çok iyi yapan bir oyuncu. Fenerbahçe'de orta saha solda oynayacak oyuncunun Ferdi veya Alioski'nin bu kontrataklara karşı muhakkak dikkatli olması gerekecek. Ters tarafta dediğim gibi Guilherme Bytyqi hattı daha organize gelen bir hat. Yani Osayi'nin eşleşeceği Bytyqi ikilisini Osayi'nin çok çok ben geçiş üstünlüğü sağlayacağını çok düşünmüyorum. Ama arkadan gelecek Guilherme desteğiyle beraber Osayi'nin de ekstra yardıma ihtiyacı olacak. Bu noktada Fenerbahçe eğer üçlü savunma oynayacaksa Lemos'a ekstra desteğe gelmesi Lemos'un veya Lemos'a birinin ekstra desteğe gelmesi muhakkak önemli. Bu noktada Fenerbahçe göbeği bırakamaz. Göbekte çünkü Enri Çekici'ye şut imkanı oluşturmaya çalışmak İlhan Palut'un en net taktiklerinden biri. Diğer tarafta Fenerbahçe'de ise Konyaspor henüz gol yememiş olabilir ama özellikle Hadziahmetovic'i geçtiğinizde Adil Calvo ikilisiyle baş başa kaldığınızda sizi daha geride bekleyen ceza sahası çizgisinin hemen önünden Fenerbahçeli oyuncuların şut imkanı bulabileceği bir mücadele var. Aslında dış şutlarla bu maçta gol bekliyor muyum? Golü bu tarz bir organizasyondan bekliyorum. Bunu da net bir şekilde söyleyeyim. Bu noktada Konyaspor tarafında da Konyaspor'un geliştireceği kontra ataklarda Hamilton gibi bir ismin yedek kulübesinden gelmemesi de önemli. Oynadığı dakikalar göz önüne alındığında oynadığı dakika başına en çok ikili mücadeleye giren oyuncu Hamilton. Yani birebir oynamaktan çekinmeyen bir oyuncu. Burada bu sorumluluk biraz daha Mihalak'a kayacaktır Fenerbahçe maçında. Ama Hamilton gibi bir isminden de yararlanamayacak olması Fenerbahçe tarafında olumlu yansıyacaktır. Sözlerimi bitirirken Konyaspor Fenerbahçe maçı haftanın bence en izlenesi maçı olacak. İki zıt kutup var. Bir taraf gol yememesiyle dikkat çekiyor. Bir taraf attığı gollerle dikkat çekiyor. Bir taktik savaşı göreceğimiz kesin. Ve yani bir taraftar olarak da iple çekiyorum. Bir futbol sever olarak da iple çekiyorum bu maçı. Bence zevkli bir maç bizleri bekleyecek. Eskişehir'de oynanması, Eskişehir'deki Fenerbahçe taraftarının Anadolu'daki Fenerbahçe taraftarının da maça geleceğini gösterecek. Ben de orada olmaktan büyük mutluluk duyacağım. Umarız gelecek Analiz Fenerbahçe programında da bu galibiyeti sizlere anlatırım dedikten sonra izninizi isteyeyim ben artık. Bizleri evlerinize konuk ettiğiniz için sizlere sonsuz teşekkürlerimi sunarım. Gelecek Analiz Fenerbahçe programında görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.